Hiç hayatın sizden vermenin mümkün göründüğünden daha fazlasını istediğini hissettiniz mi? İşte bu anlarda dayanıklılık vazgeçilmez hale gelir. O, etrafımızdaki her şey parçalanıyor gibi göründüğünde devam etmemize yardımcı olan içsel güçtür. İster işindeki, ister ilişkilerindeki ya da hedeflerindeki değişiklikler nedeniyle bir yaşam geçişi yaşayanlar için zorluklarla yüzleşmeye ve onlarla birlikte büyümeye hazırlıklı olmak çok önemlidir. Dayanıklılık sadece direnmek değildir. Uyum sağlamak, öğrenmek ve güçlenmekle ilgilidir. Çoğu zaman bu değişiklikler aniden gelir ve bizi güvensiz ve endişeli bırakır. Ancak dönüşüm için en büyük fırsatlar tam da bu durumlarda ortaya çıkar. Asıl soru şudur: bu gücü nasıl geliştirebilir ve bu süreçte kendinizi kaybetmeden zor zamanları nasıl atlatabilirsiniz? Burada birlikte keşfedeceğimiz şey bu. E bu video boyunca zorlukları anlayacak, bunların üstesinden gelmek için pratik stratejiler keşfedecek ve her şeyden önce bu anları öğrenmeye ve kişisel gelişime dönüştürmenin bir yolunu bulacaksınız. Hayatın bizi sınava sokmanın bir yolu var, değil mi? Değişiklikler geldiğinde her şey aynı anda oluyormuş gibi görünüyor. Sanki zemin eksikmiş gibi korku ve belirsizlik karışımı hissetmek yaygındır. Önemli geçişlerden geçen herkes bunun nasıl bir şey olduğunu bilir. Kalp çöker, kafa şüphelerle doludur ve soruların cevabı yokmuş gibi görünür. Böyle zamanlarda vazgeçme isteği uyandırır. Öyle görünüyor ki güç kayboluyor ve zorluklar önümüzde kocaman bir duvar haline geliyor. İşte o an kendinizi bunun üstesinden gelebilir miyim diye düşünürken yakalarsınız. Kabul etmesi zor ama birçok insan her şeyle tek başına yüzleşmesi gerektiğini düşünerek bu korkuları paylaşmaktan utanıyor. Bu şekilde hissetmende sorun yok. Hata, bu şüpheleri kesin olarak kabul etmek olacaktır. Çizginin sonu olmalarına gerek yok. Herkes bir noktada bu iniş ve çıkışlarla karşı karşıya kalır ve dürüst olmak gerekirse bu doğaldır. İşleri gerçekten karmaşıklaştıran şey her zaman doğruyu yapma baskısıdır. Toplumun kimsenin başaramayacağı mükemmelliği nasıl talep ettiğini hiç fark ettiniz mi? Görünüşe göre her şeyi başarısızlıklar veya duraklamalar olmadan hemen halletmeniz gerekiyor. Bu sadece kaygıyı artırır ve her küçük hatayı olması gerekenden çok daha büyük hale getirir. Bu zorluklar korku ve güvensizlik gibi duygusal, hatta destek ve kaynak eksikliği gibi pratik bile olabilir. Ve en kötüsü de bu iki şeyin karışmasıdır. Kendimizi felç olmuş ve yönsüz hissediyoruz. Bakın, kimse zor zamanlardan geçmenin kolay olduğunu söylemez. Ama sana bir şey söyleyeyim. Yalnız değilsin. İmkansız görünen şeyleri üstesinden gelebileceğiniz bir şeye dönüştürmenin her zaman bir yolu vardır. İlk adım basit ama güçlüdür. İşleri tersine çevirmenin mümkün olduğuna inanmak. Başlamanın iyi bir yolu ulaşabileceğiniz şeye bakmaktır.
Her şey kafa karıştırıcı göründüğünde dikkatinizi kontrol edebildiğiniz şeylere çekmek size biraz huzur verir. Bazen rutininizi düzenliyor, bazılarında ise sadece durun ve derin bir nefes alın. Zihninizi sakinleştirmek için bir ara verin. Basit gibi görünüyor ama büyük bir fark yaratıyor. Ama çok yardımcı olan başka bir şeyde yardım istemenin zayıflık olmadığını kabul etmektir. Her şeyi tek başımıza çözmemiz gerektiğini düşünme alışkanlığımız var ama ne olur biliyor musunuz? Daha da zorlaşıyor. Güvendiğiniz biriyle konuşmak, rehberlik istemek, hatta bir destek grubu aramak size netlik ve yeni fikirler getirebilir. Peki neyin işe yaradığını da biliyor musun? Küçük adımlar. Zorluklar çok büyük göründüğünde onları daha küçük parçalara ayırmak işleri çok daha kolaylaştırır. Her seferinde çözeceğiniz bir şeyi seçin. Günün bir ayrıntısını düzeltmek ya da sadece yeni bir şey denemeye karar vermek olabilir. Önemli olan her şeyin mükemmel olmasını beklemeden başlamaktır. Son olarak en küçük başarılara bile değer vermeye çalışın. Bazen sadece eksik olana bakarız ve başardıklarımızı kutlamayı unuturuz. Ne kadar küçük olursa olsun her ilerleme doğru yolda olduğunuzun kanıtıdır. Önemli olan da bu. Küçük bir adım bile atmaya karar verdiğinizde her şeyin nasıl değişmeye başladığını fark ettiniz mi? Dönüşüm şu şekilde gerçekleşir. Her seferinde biraz. İyi haber şu ki, işleri karmaşıklaştırmadan bunu günlük yaşamınızda uygulamaya başlamanın pratik yolları var. Değerli bir ipucu, yalnızca sizin için bir an yaratmaktır. Sabah, güne başlamadan önce ya da gece olup biteni düşünmek için olabilir. Bu sefer düşüncelerin düzenlenmesine yardımcı olur ve birçok insanın aradığı netliği getirir. Ve çok az gibi görünse bile bu dakikaları adamak uzun vadede büyük fark yaratacaktır. Bir başka harika fikir de neyi başarmak istediğinizi ve oraya ulaşmak için atacağınız adımları yazmaktır. Bunu kağıda dökmek planlara şekil vermenize yardımcı olur ve aklınızdaki dağınıklık hissini ortadan kaldırır. Ve bunun ayrıntılı bir şey olmasına gerek yok, hayır. Geliştirmek veya denemek istediğiniz şeylerin basit bir listesiyle başlayabilirsiniz. Birçok insan için zorluk, odaklanmayı sürdürmekte yatmaktadır. Hayatın dikkat dağıtıcı unsurları önümüze çıkarmanın bir yolu var, değil mi? İşin sırrı, gerçekten önemli olan şeylere öncelik vermeyi öğrenmektir. Önceliklerinizin ne olduğunu anladığınızda, sizin için iyi olmayana hayır demek ve enerjinizi buna değecek şeye adamak kolaylaşır. Dahası da var, küçük zaferlerinizi kutlamak çok önemlidir. Her ilerleme ne kadar küçük görünürse görünsün, ileriye doğru ilerlediğinizi gösterir. Bazen bu başarılara değer vermeyi unutuyoruz ama devam etme motivasyonumuzu asıl ayakta tutan şey bunlar. Asıl önemli olan mükemmellik istemek değil, sihirli bir formül ya da kısa yol yok. Her şey, bir şeylere gösterdiğiniz çaba ve kendinize verdiğiniz bağlılıkla ilgilidir. Her seferinde bir gün acele etmeden, ancak her eylemin önemli olduğundan emin olarak. Kim hiçbir zaman sınırlarının zorlandığını hissetmedi?
Görünüşe göre her şeyi yaptık ama yine de sonuçlar görünmüyor. Bu birçok insanın vazgeçmeyi düşündüğü zamandır. Ama size şunu söyleyeyim, eğer devam etmeye karar verirseniz işler tam da o zaman değişmeye başlar. Bir fark yaratmak için çok küçük görünen bu çabayı biliyor musun? Göründüğünden daha büyük. Her seçim, her eylem önemsiz gibi görünse de birikir. Sonuçta etkiyi yaratan da budur. Önemli olan her şeyi bir anda yapmak değil, durmadan yeterince yapmaktır. Bunun basit bir örneği sorunlara nasıl yaklaştığınızdır. Zorluklara bakıp sadece engelleri gören insanlar var. Ancak öğrenme fırsatlarını görmeyi seçebilirsiniz. Kolay değil, biliyorum ama mümkün. Ve görünüşünüzü değiştirdiğinizde davranış şeklinizi de değiştirirsiniz. Fark yaratan başka bir şey de beklentileri ayarlamaktır. Her şeyin hızlı olması gereken bir dünyada yaşıyoruz ve yalnızca oraya ilk varanların değerli olduğu görülüyor. Ancak gerçek şu ki, her insanın kendine ait bir ritmi vardır. Yolunuzu başkalarıyla karşılaştırmak yalnızca hayal kırıklığı yaratır. İlerlemenin benzersiz olduğunu anladığınızda, içinde bulunduğunuz zamanı kabullenmek ve ilerlemenin farkına varmak daha kolay hale gelir. Ve inanın bana, yavaş da olsa doğru yöne gittiğinizi fark etmek inanılmaz bir duygu. Bu size devam etme gücünü veren şeydir. İşte bu anlarda dönüm noktası denilen şey gerçekleşir. Bu dışarıdan gelen bir şey değil, içsel bir karardır. Zorluklara tepki verme şeklinizi değiştirmeyi ve bunu büyümek için kullanmayı seçen sizsiniz. Dönüşüm bu seçimde başlar. Bir şeylerin değişmeye başladığını hissedebiliyorsunuz, değil mi? Sanki yeni bir enerji devralmış gibi. Bu kadar çabanın ardından küçük ilerlemeler anlam kazanmaya başlıyor ve dönüşümün dışarıdan içeriye doğru gerçekleşmediğini anlıyorsunuz. Her gün yaptığınız seçimlerden doğar. Ama bakın, tempoya ayak uyduramama korkusunu hissetmek normal. Şüpheler ortaya çıkıyor, yorgunluk hissediliyor ve gerçekten işe yarayıp yaramayacağını merak ediyorsunuz. Ama her şeyin güzelliği burada yatıyor. Karşılaştığınız her zorluk, sandığınızdan daha fazla güce sahip olduğunuzun kanıtıdır. Düşünmeyi bıraktığınızda zor anların sizi tanımlamadığını fark edersiniz. Onlar sadece yolun bir parçası. Onlarla ne yapacağınızı seçen sizsiniz. Sizi geride tutmalarına izin mi vereceksiniz? Yoksa ilerlemek için onları yakıt olarak mı kullanacaksınız? Çok yardımcı olan şeylerden biri, sizin için gerçekten önemli olan şeyle bağlantı kurmaktır. Kalbinizi hızlandıran o golü hatırlıyor musunuz? O hala orada, senin gelmeni bekliyor. Bunu aklınızda tutmak zor günlerde size güç verir ve vazgeçmek daha kolay gibi görünse bile yola devam etmenizi sağlar. Ve en ilginç olanı ne biliyor musun? İnişler ve çıkışlarla başa çıkma şekliniz etrafınızdakilere ilham veriyor. Em, farkında bile olmayabilirsiniz ama cesaretiniz ve kararlılığınız sizi aşan bir etki yaratıyor.
Sanki yaptığınız her seçim, diğer insanların da aynı şeyi yapabileceklerine inanmasına yardımcı oluyor. Karşılaştığınız her şeye baktığınız ve bunların sizi nasıl değiştirdiğini anladığınız bir zaman gelir. Zorluklar ortadan kalkmıyor ama onlarla başa çıkma şekliniz değişiyor. Aldığınız her karar, attığınız her adım, bugünkü kim olduğunuzun temelini oluşturdu. Ve bak, bunu senden kimse alamaz. Bu deneyimler sizindir ve sizi benzersiz kılan da budur. Yaşadığınız her şeyi düşündüğünüzde çok daha büyük bir şeyi inşa ettiğinizi fark edersiniz. Kendinize güven. Sizi daha fazlasını aramaya, kendinizi daha da fazla aşmayı istemeye iten şey bu güvendir. Fark yaratan bir şey varsa o da başardıklarınızı kutlamayı öğrenmektir. Zaferin büyüklüğü ne olursa olsun değeri vardır. Bazen daha büyük bir şeyi başarma arzusunda kayboluruz ve hali hazırda ne kadar geliştiğimizi takdir etmeyi unuturuz. E bunu durdurmak ve kabul etmek motivasyonu canlı tutan şeydir. Bir diğer önemli nokta da büyümenin artık zorluklarla karşılaşmamak anlamına gelmediğini anlamaktır. Büyüme, önünüze çıkanlarla nasıl yüzleşeceğinizi ve ilerleyeceğinizi bilmekle ilgilidir. Hayatın getirdiği her şeyin üstesinden gelebileceğini zaten kanıtladın ve bu, her zamankinden daha güçlü olduğunun kesin bir işareti. Ve biliyorsunuz, yaptığınız her ilerleme hayatınızdan daha fazlasını etkiliyor. Çevrenizdeki insanlar bu değişimi fark eder, ilham alır ve çoğu zaman sizin ayak izlerinizi takip ederler. Çabanız sadece kendiniz için değil, yankılanarak size eşlik edenlere dokunan bir dalga yaratır. Hayatın ne kadar ileri gidebileceğinizi test ettiğini hissettiğiniz zamanlar vardır, değil mi? Her şeyinizi verdiğinizi hissettiğiniz ama mücadelenin hala önünüzde olduğu o günler. Bu zamanlarda fark yaratan şey, bununla nasıl başa çıkacağınızdır. Temellerinizi güçlendirmek iyi bir başlangıçtır. Şu ana kadar sizi neyin ayakta tuttuğunu düşünün, sizi destekleyen insanlar, elde ettiğiniz küçük zaferler ve her tökezlemeyle birlikte gelen dersler. Tüm bunlar, zor görünse bile size devam etme gücü veren şeydir. Yardımcı olacak başka bir şey de gerçekten ne istediğinizi gözden geçirmektir. Odak noktası net olduğunda seçimlerinizi gerçekten önemli olanlarla uyumlu hale getirmek daha kolay hale gelir. Ve bakın, yolun değişmesi sorun değil. Bazen yönü ayarlamak her şeye değer. Önemli olan bu konuda yalnız olmadığınızı hatırlamaktır. Herkes kendi zorluklarıyla karşı karşıyadır ve bu anları güvendiğiniz biriyle paylaşmak çok büyük bir rahatlama sağlayabilir.
Nasıl hissettiğiniz hakkında konuşmak, yükünüzü hafifletmeye ve çoğu zaman çok açık olmayan çözümleri görmenize yardımcı olur. Ve her şey çok ağır göründüğünde enerjinizi yeniden şarj etmek için bir ara verin. Kendinize bakmak zaman kaybetmek değil, sizi bekleyen zorluklarla yüzleşecek güce sahip olmanızı sağlamaktır. Bu zayıflık değil, bilgeliktir. En ilginç olanı ise durup fikirlerinizi yeniden düzenleme fırsatını kendinize verdiğinizde sorunların göründüğü kadar büyük olmadığını fark etmenizdir. Alternatifleri görmeye, stratejiler oluşturmaya ve bir sonraki adımı daha net bir şekilde atmaya hazırlanmaya başlarsınız. Hem bazen hayat çığlık atıyormuş gibi gelir. Peki pes edecek misin? Yoksa neler yapabileceğini mi göstereceksin? Bu anlarda şimdiye kadar yaşadığınız her şey anlam kazanmaya başlar. Kolay olduğu için değil, buna bağlı kaldığınız ve ilerlemenin bir yolunu bulduğunuz için. Değişim, kaçmadan veya saklanmadan, durumla doğrudan yüzleşmeye karar verdiğinizde gerçekleşir. Zorluğun boyutu ne olursa olsun bir çıkış yolu bulabileceğinizi biliyorsunuz. Ve şaşırtıcı olan ne biliyor musun? Attığınız her adım kendinize olan güveninizi daha da güçlendiriyor. Birçok insan gücün büyük eylemlerden geldiğini düşünür, ancak gerçekte güç her gün yaptığınız küçük jestlerde bulunur. İçinizden gelmese bile kalkmak, hiçbir şey değişmeyecek gibiyken bir kez daha denemektir. Bütün farkı yaratan da bu. Ve bakın, o kadar çok şey yaşadınız, o kadar çok engeli aştınız ki, ne kadar geliştiğinizin farkına varmayı hak ediyorsunuz. Bu mükemmellikle ya da tüm cevaplara sahip olmakla ilgili değil. Deneme cesaretine sahip olmak, daha iyisini yapabileceğinize inanmak ve her şey size karşı komplo kuruyormuş gibi görünse bile pes etmemekle ilgilidir. Bu anı özel kılan şey, beraberinde gelen netliktir. Her şeyi tek başınıza taşımak zorunda olmadığınızı, destek aramanın sürecin bir parçası olduğunu anlarsınız. Çözümler ortaya çıkmaya başlar ve daha önce aşılmaz bir duvar gibi görünen şey, yolunuzda sadece bir adım daha haline gelir. Bu noktaya, çabaya değdiğini bilerek geliyorsunuz. Yol kolay olduğu için değil, devam etmeyi seçtiğiniz için. Ve dostum, asıl önemli olan da budur. Her şeyi dönüştüren şey budur. Ne kadar ilerlediğinizi şimdiden hissedebiliyorsunuz, değil mi? Karşılaşılan her şeye bakıldığında öğrenme göze çarpıyor. Yani kolay olduğundan değil, attığınız her adımda daha büyük bir şey inşa ettiğinizden. Değerini yalnızca sizin bildiğiniz bir şey olduğundan. Ve en ilginç olanı ise bu dönüşüm yolculuğunun burada bitmemesi. Bundan sonra yapacağınız şey tüm bunların devamını sağlayacaktır. Zaten gerekli araçlara sahipsiniz, gücünüzün olduğunu zaten gösterdiniz. Artık mesele elinizden gelenin en iyisini yapmaya devam etmektir. Yol her zaman açık olmayabilir ama gerektiğinde yelkenleri ayarlayabileceğinizi bilirsiniz. Ve gerçekten önemli olana kararlı olduğunuz sürece sizi durduracak kadar büyük bir engel yoktur.
Unutmayın, her seçiminiz daha büyük bir şey inşa etmek için bir tuğladır. Önemli olan neden başladığınızı asla gözden kaçırmamaktır. En zor günlerinizde bile size yol gösterecek olan odur. Ve eğer itilmeye ihtiyacınız varsa ne kadar çok şeyin üstesinden geldiğinizi hatırlayın. Bu başlı başına oldukça ilham verici bir şey. İleriye baktığınızda ne görüyorsunuz? Zorluklar hala ortaya çıkabilir ancak onlarla yüzleşebileceğinize dair kesinlik zaten buradadır. İçinizde oldukça canlıdır. Öğrenilen her şey, üstesinden gelinen her şey, sizi kendinize güvenmeye hazırlayan şeylerdir. Unutmayın, önemli olan mükemmel olmakla ilgili değil, devam etmekle, her çabanın önemli olduğuna inanmakla ilgilidir. Kimsenin sizden alamayacağı bir şey inşa ediyorsunuz. Dönüşüm gerçekleşiyor ve bu ilerlemeye devam etmek için yeterli bir neden. Eğer bu noktaya kadar geldiyseniz, hayatınızı daha iyiye doğru değiştirmek için zaten büyük bir adım atmışsınız demektir. Şimdi bu alışverişi sürdürmeye ne dersiniz? Kanala abone olun, videoyu beğenin ve yorumlarda bana bildirin. Bu sohbetin sizi en çok hangi kısmı etkiledi? İlerlemenize ilham veren daha fazla içerik oluşturabilmem için katılımınız çok önemli.